Emekliye 39.500 lira diyor. Detaylandıralım. Banka promosyonlarında Kasım ayı kampanyaları belli oldu. 5 bankanın sunduğu rakam 30 bin lira sınırını aştı. Emeklilere sunulan avantaj 39.500 liraya kadar çıktı. Şartlara dikkat edin uyarısı yapıyor Takvim Gazetesi'ndeki haber. Bankalar otomatik fatura ödeme talimatı verme, kredi kullanma, kartla alışveriş yapma, emekli yakınını getirme gibi şartlarla promosyonu arttırıyor. Bazı bankalar hem yeni müşterilerine hem taahhüdünü yenileyen mevcut müşterilerine yüksek promosyon imkanı sunuyor. Sadece maaşını taşıyanlara promosyonu arttıran bankalar olduğu gibi bazıları da mevcut müşterilerden taahhüdü sona ermiş olanları kapsama alıyor. Bu nedenle şartları dikkatle incelemek gerekiyor. Nasıl güncellenir sorusunun yanıtı var. Hangi bankanın ne kadar promosyon verdiği de bu haberde yer alıyor. Rakamlara baktığımızda 30 bin lirayla Yapı Kredi var. Yüksek rakamlar arasında Şekerbank var 27.500. Halkbank 39.500 liraya varan promosyon ödemesi yapıyor. Diğerleri de hemen hemen yakın rakamlar da promosyon veriyor.